Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Mitsotakis'ten Türkiye açıklaması olumlu buluyorum. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Brüksel'deki AB Liderler Zirvesi'nin ardından düzenlenen basın toplantısında yaptığı konuşmada, Türk ve Yunan Savunma Bakanları arasında bir iletişimin olmasını olumlu buluyorum dedi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de AB Liderler Zirvesi'nin ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, komşu ülke Türkiye'nin silahlanma programları hakkında yorum yapmıyorum ve açıkçası Türkiye'den de aynı talebim var. Yunanistan'ın silahlanma programları hakkında yorum yapmamalarını istiyoruz. İki ülke savunma bakanı arasında bir iletişimin olmasını ve belirli koşullar altında bu iletişimin devam etmesini olumlu ve doğru buluyorum. Bir kez daha söyleyeceğim ki halklarımız birbirine düşmanca duygular beslememektedir ve bu korumamız gerektiğine inandığım çok önemli bir mirastır. Birkaç gün önce Selanik'ten İzmir'e ticari bir deniz rotası açıldı ve umarım başarılı olur. Çünkü bu şekilde iki halk arasındaki iletişim ve ikili ticaret daha da güçlenecektir ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.